Herkese merhaba. The Witcher üçüncü sezonu ilk kısmıyla karşımızda. Netflix üçüncü sezon Part bir başlığı altında beş bölüm yayınladı. Bu videoda ilk iki bölüm üzerine konuşacağım. Hadi başlayalım. İlk bölümün ilk on dakikasında tüm evrenin Cirilla'nın peşine düşmesiyle birlikte ana karakterlerimizin oradan oraya savrulduğunu, yeni yerleşkeler bulduğunu görüyoruz. Tüm bunlar olurken de üç karakterin arasındaki ilişki durumlarını ve gelişimlerini izliyoruz. Geralt ve Ciri daha çok yakınlaşıp samimi bir ilişki kurmaya başlıyorlar. Bu sahneleri ben çok sevdim. Oyunda da Ciri ve Geralt'ın oynadığı sahneler çok tatlıydı. O havayı aldım ciğerlerime. Öte yandan Geralt'ın geçen sezon olan olaylarla ilgili Yennefer'a hala kızgın olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu sahnelerdeki zaman atlamaları sebebiyle bu kızgınlık yumuşamaya doğru evriliyor. Yennefer'ın Ciri'yi büyü alanında eğitmesi ikinci sezonun sonunda da gösterilen bir durumdu. Potansiyel var ama olmuyor işte. Son olarak Yarpen Zigrin'in mekanına yerleşiyorlar. Yarpen Zigrin karakteri oynayan oyuncuya cuk oturuyor. Zaten cüce karakterlerini The Witcher dizisinin iyi yansıttığını düşünüyorum. İkinci bölümde sakallı kadın cüce falan var. Çok iyi görünüyor. Bu sekanstaki Geralt ve Yennefer'ın küs oldukları için birbirleriyle konuşmaktansa mektupla iletişim kurmaları ve sevgili dostum demeleri hoş bir detay. Belleteyn Festivali ortamını beğendiğimi söyleyebilirim. Fakat labirentteki Jackapace isimli yaratığın Ciri'ye saldırdığı sahne için aynısını söyleyemeyeceğim. Bu sahne çok daha güzel ve uzun olabilecekken kısa ve çiğ kalmış. Kısa olmuş diyorum çünkü Geralt iki hareketle işini bitirdi. Sanki bu yaratık iki sahne önce kapıları zangır zangır titreten, ortamda bulunan bir elfe altına işeten yaratık değilmiş gibi öldü. Hadi diyelim Akkurt çok güçlü bir canavar avcısı. Ondan böyle oldu. Lakin bu yaratık Ciri'nin kokusunu niye labirent yollarında takip ediyor? Çalıyı yarıp dümdüz hedefine doğru gidemiyor mu? Yalnız Rience'in yaratığı aldığı herife ödeme olarak fistek vermesi güzel bir olaydı. Adam yaratığı uyuşturucu karşılığı satıyor. Şehrevet'le Rience'i yakalama planı fena değildi. Bu Rience psikopat falan ama aptal biri değil. Karşısında Geralt ve Yen'i görünce hemen ortamdan arazi oluyor. Bu sahnede elflerin de olaya karışmasıyla ortam bir hayli karıştı. Geralt'ın kasap lakabının hakkını verdiğini söylemek lazım. Ama benim bu sekansta en beğendiğim olay Dandelion'ın savaşa bulaşmadan yaralı cüceleri kenara taşımasıydı. Eline bir kılıç alıp ortaya atlasaydı çok fazla eleştirirdim. Bu konuda Jaskier'i güzel yazdıklarını düşünüyorum. Buradaki savaşın ardından Rience'in de bir patronu olabileceğini öngörmelerine sevindim. Vilgefortz'a uzanmak beklediğimden kısa sürecek gibi duruyor.
Bütün evrenin Ciri'nin peşine düşmesini ve entrikaları daha sık görmeye başladık. Sadece kralların değil, büyücülerin, hatta her canlının Ciri'nin peşinde olduğunu söyleyebiliriz. Redania tarafında Dijkstra ve Philippa'nın bu entrikaların göbeğinde olduğunu görüyoruz. Dijkstra bence dizinin en güzel kastı olabilir. Jaskier üzerinden Ciri'yi elde etme planının nereye kadar devam edeceğini merak ediyorum. Radovid'den de bahsetmek gerek. Fakat ikinci bölümde daha detaylı gireceğim için onu biraz sonraya bırakıyorum. Birinci bölümün sonunda Emir'i, yani Ciri'nin babasını görüyoruz. Nilfgaard İmparatoru Emhyr, iç çatışma yaşayan birisi. Geçmişin izlerinden kurtulmak istediğini göstermek için Pavetta ve eski hali Duny'nin resimlerini yaktığını görüyoruz. Fakat bu sahneden kızını gerçekten sevdiğini çıkarabiliriz. Emhyr gerçekten Ciri'yi seviyor. Gelelim ikinci bölüme. İkinci bölümün bence en önemli anlatısı Ciri'nin görüleriydi. İlk sezondan bu yana Ciri'nin görülerine şahit olduk. Fakat bu görüler hiç bu kadar net ve bireysel olmamıştı. Karşılaştığı insanların geleceklerini gören Ciri, kendine yakışanı yapıp kadere müdahil olmayı seçiyor. Bu bölümde Ciri'nin mentörü olan kişi Yennefer. Onların da ikili ilişkilerinin gelişimini görüyoruz. Tıpkı ilk bölümde gelişen Geralt ve Ciri'nin ilişkisi gibi. Yennefer'ın Ciri ile bir başınayken daha ağırbaşlı ve korumacı tavırları benim hoşuma gitti. Yeni başka bir yerde bu kadar aklı başında "Yapma kızım, evrenle oynama" derken göremezdik. Aralarındaki ilişki o kadar gelişiyor ki Ciri Yen'in geçmişinin bir kısmını bile öğreniyor. Geralt'ın bile bilmediği kısımları. Bu arada Ciri'nin görülerinde boğazına ok yiyen adamın saraya girerken önünden geçen okun duvara saplanması güzel bir detay olmuş. Gelelim Radovid ve Redania'ya.
Long live Radovid! Fuck!
Radovid karakteri aptal olmayan, psycho ve Dandelion'ın gece yanında kalmasını isteyen bir karakter. Ama benim asıl anlamadığım şey şu. Kral Vizimir nasıl oluyor da bunun abisi oluyor? Vizimir Radovid'in babasıdır. Neden böyle bir değişikliğe gitmişler anlamıyorum. Yani bu değişikliğin neye hizmet ettiğiyle ilgili bağlantı kuramadım. Sizin bir fikriniz varsa yorum atabilirsiniz. Radovid'in babasının, pardon abisinin ardından işler çevirdiğini anlıyoruz. Dijkstra'yı Vizimir'e karşı kullanmayı deneyecek. Bakalım Redania'daki işler nasıl işlenecek? Bu bölümün temposunu aşırı düşüren bir sahneden bahsetmek istiyorum. Fringilla her şişeyi diktiğinde ölmeyeceğini bildiğimiz halde izlemek çok sıkıcıydı. Zaten Fringilla Vigo karakterini canlandıran aktrise ısınamamıştım. Ve bu yüzden benim için çok daha büyük bir ızdırap haline geldi bu sahneler.
Oyunculardan bahsetmişken en tartışılan kastlardan biri olan Keira Metz'e gelelim. Benim bu konuda genel bir yorumum var. Netflix The Witcher dizisinin sahire konseptini anlamadığını düşünüyorum. Dizide Tissaia ve Yen hariç hiçbir sahire sahire gibi değil. Witcher evreninde bu kadınların çok güzel, çok çekici ve çok zarif olmaları gerekiyor. Bu bilgiye dayanarak Keira'yı, Philippa'yı ve daha nicelerini yorumlayabilirsiniz. Geralt'ın aldığı bilgilerden sonra Rience'i bulmak için girdiği mağaraya gelelim. Burası bölümün en güzel sekanslarından biriydi. Duvardan sallanan ve konuşan kellelerin bedenlerinin birleşip bir yığın halinde Geralt'a saldırması gergin bir andı. Bu yaratık bana Witcher üçte var olan Ladies of the Woods, kambur batağı cadılarını anımsattı. Bence oraya bir selam çakılmış. Yalnız ben bu kızı ilk gördüğümde o ne lan Ciri mi o dedim. Geralt'ın kızla konuşup kızın Ciri olduğunu söylemesinden sonra şaşırmasında kahkaha attım. Geralt'ın bu kadar aptal biri olduğunu bilmiyordum. Tanıştığımızda da pek sevinmedim. Tabii ki bu kızın Ciri olmadığını biliyoruz. Fakat madem olaylar böyle bir yere gelecekti, Geralt'ın bunu ilk gördüğünde fark etmesi gerekirdi. Kızın arkasında yatan olayı tahmin edemiyorum. İlk başta bir suretçi olabileceğini düşündüm. Fakat öyle olsaydı birebir aynı Ciri'yi görmüş olurduk. Belki Rience'in bir planı olabilir, emin değilim. Rience manyağının Geralt'ın Fen'in mekanına geldiğinden haberi olunca mekanı içindekilerle birlikte yakması oldukça havalıydı. Yalnız bu sahnede kedi olmaz dendikten sonra kedi hariç her şeyi yakması Rience karakterinin gözümdeki değerini arttırdı. Elflerden hiç bahsetmediğimi fark ettim. Elfler ikiye bölünmüş durumda. Biri Ciri'yi bulup elf dünyasını kurtaracağını sanan Francesca ve diğeri Scoia'tael grubu. Sincaplar da diyorlar onlara. Burada büyük ihanetler ve sadakatsizler olacak gibi duruyor. Francesca'nın kardeşini Geralt'ın öldürmesiyle Francesca'nın iyice delireceğini düşünüyorum. Zaten çok meyilli. Toparlamak gerekirse Witcher markasının altında kalan bir dizi olduğunu söyleyebiliriz. Dizi hiçbir zaman ilk çıktığı an kadar kuvvetli olmadı. Yalnız beklenti düşüklüğünden midir nedir bilemem ama ben ilk iki bölüm için beğendim diyebilirim. Fakat bu yapımın çok daha iyi işlenebileceğinden de eminim. Sezon bittiğinde bunları daha detaylı konuşabiliriz. Şimdilik bölümler üzerine konuşmanın daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki videoda üçüncü ve dördüncü bölümü işleyeceğim. Tekrar görüşmek üzere.